Hiç Adamcık. Bir zamanlar bir hiç adamcık vardı. Hiç burnu, hiç ağzı, hiç giysisi vardı. Hep hiç çoraplar giyerdi. Bir gün geziye çıktı ve hiçbir yere gitmeyen hiç yoluna saptı. Bir hiç faresine rastladı ve ona sordu. Kediden korkmuyor musun? Hayır, diye yanıtladı onu hiç fare. Çünkü bu hiç memlekette sadece hiç kediler vardır. Ve onların bıyıkları da hiçtir, tırnakları da. Ayrıca ben peynirlere saygı duyarım. Onların sadece deliklerini yerim. Hiç tadı verir ama tatlıdır. Başım dönüyor, dedi hiç adamcık. O bir hiç kafa. Duvara vursam bile acımaz. Hiç adam denemek için başını vuracak bir duvar aradı. Ama bu hiç duvardı. Adamcık vurunca hop diye öteki tarafa yuvarlandı. Orada da hiçten hiç vardı. Hiç adamcık bu kadar hiçlikten bıktı ve uyudu. Uyurken bir hiç adam olduğunu, hiçbir yere gitmeyen yolda gittiğini, hiç fareye rastladığını, onun da peynirin deliklerini yediğini ve farenin haklı olduğunu gördü. Gerçekten hiç tadı veriyordu.